Dede Torun serimizde bugün Mercedes Vito ile birlikteyiz. Birinci jenerasyon Mercedes Vito, yani dedemiz 112 CDI ve de 2021 model ki 2022'si de aynı zaten makyajlı kasadır. 124 CDI arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey, bu da makyajlı kasa, bu da makyajlı kasa. 96 yılında üretilmeye başlandı ilk Vito, yani dedemiz ve hala makyajlısıyla da devam ediyor. 3 jenerasyondur var. 96-2004 yılları arasında bu kasa, daha sonrasında 2004-2014 arasında ikinci jenerasyon, 2014'ten sonra da işte bu kasa vardı. Şöyle baktığımız zaman zaten önündeyiz şu anda. Çok belirgin bir tasarım farklılığını görüyorsunuz. Köşeli hatlar keskin hatlara dönüşmüş. Ütizleri çok daha belirgin hale gelmiş. Mesela şimdi genişliklerine bakıyorsunuz arkadaşlar. 1.88 genişliği, 1.90 genişliği. Yani sadece 2 santimlik bir genişleme olmuş. Ama esas fark biraz da arka tarafta. Daha doğrusu iki dingil arası mesafesinde gerçekleşmiş. Araçların uzunluk anlamına baktığınız zaman tabii ki de yeni kasa daha uzun ama bu bizim şu anda size gösterdiğimiz araç uzun olarak geçiyor. Bunun bir de ekstra uzun versiyonu var. Zaten arka farktan net bir şekilde görebiliyorsunuz. İki dingil arası mesafeleri de 3 metreden 3 metre 20 santime çıkmış. O belirgin bir büyüme diyebiliriz. Tabii şimdi yükseklik anlamında da çok önemli arkadaşlar. Bakın şöyle yan yana baktığınız zaman açıkçası ben gözle önemli bir fark göremiyorum. 25 yıllık, 26 yıllık bir fark olmasına rağmen yükseklikleri hemen hemen aynı kalmış. İçlerindeki bu baş mesafesinin bu şekilde aslında eşit olmasının nedeni sonuç olarak MPV ve minibüs amaçlı kullanılmış olmaları. Yani belli bir standart ölçüyü yakalamanız gerekiyor. Bu arada MPV ve işte minibüs kısmına girmişken şöyle de bir şey var. MPV'ler biliyorsunuz artık yok olmaya başladı. Eskiden çok daha fazla seçenek varken şimdi SUV ve crossover tarzında araçlarla evrilmeye başladı. Çok farklı markalarla. Açıkçası artık markalar da bu tip araçlarda neye dikkat ediyorlar? Küsen MPV müşterisini diyelim, minibüslere çekmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Artık çok daha sivil, çok daha böyle donanımlı, özel özelliklere, daha güçlü motorlara, daha farklı kullanım seçeneklerine sahip oldular. O yüzden artık ciddi bir şekilde MPV'den minibüslere evrilme gerçekleşti. Şimdi içlerinden de bahsedelim. Çünkü içlerinde gerçekten çok ciddi bir değişiklik olmuş. Açıkçası ben bir önceki jenerasyonun, yani daha doğrusu ilk jenerasyonun içini çok beğeniyorum. O vites kolunun yeri, o havalandırmaların konumu. Hatta şöyle bir şey diyebilirim. Aracın dışına bakıyorsunuz. Hakikaten köşeli, böyle sabun kalıbı gibi <laughs> diyebilirsiniz birçok noktasını, önü vesaire. Ama içine girdiğiniz zaman İş değişiyor. Yuvarlak hatlar aracın kokpitinde birçok noktayı sarmış diyebiliriz. Her yerde belirgin hale gelmiş. Ama dönüyoruz torunumuzu arkadaşlar dedemizden. Dışındaki bu daha yuvarlak hatlar burada açıkçası daha köşeli hatlara dönüşmüş. Yani dışındaki köşeli hatların evrilmesi içinde tam ters bir şekilde gerçekleşmiş. Mesela aracın içine bakıyorsunuz dedemizin göstergelerine, direksiyonuna bana 211 kasayı hatırlattı. Çünkü aşağı yukarı aynı dönem arkadaşlar. O yüzden de önemli. Buraya geçiyorsunuz. Direksiyon yine günümüz Mercedes modelleriyle hemen hemen aynı. Ortak kullanılıyor. Ama kokpit anlamında baktığınız zaman bu araç bence hiçbir Mercedes modeline benzemiyor. Hatta bu aracın bir de V olarak geçen bir serisi var. Ondaki kokpit tamamen değişik. Aracın dışına bakıyorsunuz. Hemen hemen aynı. Hatta tek büyük değişiklik arkadaki camın daha aşağı doğru uzun olması o V serilerinde. Ama buraya bakıyorsunuz arkadaşlar, mesela kokpit tamamen değişik. Dışını aynı tutup içini farklı tutmuşlar ki o da bir MPV modeli olmasıyla öne çıkıyor. Koltuklara bakıyoruz. İkili koltuk, böyle kazık gibi. Hatta bu araçta da var. Aslında burada tekmiş. Bu tarafa bakıyoruz. Burada da aynı şekilde kazık gibi ikili bir koltuk var arkadaşlar. Hiç olmazsa ortadaki yatsaydı, bir şekilde masa vesaire olsaydı bence çok güzel olurdu. Ama bu ruhsat için gerekiyor diye biliyorum. Yani 8+1 olarak geçiyor bu her iki araçta. Ama mesela bunda, bunun orijinalinde tekli koltukta mevcutmuş. Ama otomobil ruhsatı alabilmek için bunu ikili yapmaları gerekiyormuş. Yani 8+1, o mevzuata tam hakim değilim. Şimdi buraya kadar gelmişken arkadaşlar ne yapalım? Hop. Otomatik açılıyor. Bunu şu anda elle açıyoruz arkadaşlar. Şimdi oturum düzeni aynı. Nedir? İkili koltuk sırası var. Önlerde zaten bahsettik. Burada şöyle bir olay var. Dedemizin koltukları sabit. Hatta ara sıra Ali bunu söküyor. Belli ki cıvatalar böyle yukarıda kalmış biraz. Diğer tarafta torunumuza bakıyoruz. Onlar raylı sistem. Yani torunda arkadaşlar siz bu koltukları istediğiniz gibi söküp istediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Mesela ne yapabiliyorsunuz? Alıyorsunuz bu koltuk sırasını ters döndürüyorsunuz. Karşılıklı bu VIP'ler gibi yapabiliyorsunuz. Farklı aranjmanları yapabiliyorsunuz. Tabii bunlar artık günümüzde olmazsa olmaz şeyler. Özellikle aile kullanımında bu kadar böyle yoğun koltuk istemeyebilirsiniz. Daha rahat bir aracın içinde dolaşma tarzı bir şey isteyebilirsiniz. İşte o zaman bu tip araçlar devreye giriyor. Bu raylı sistemler çok büyük kolaylık sağlıyor. Çok büyük esneklik sağlıyor size. Ama şöyle baktığınız zaman arkadaşlar dedemize de haksızlık etmeyelim. Diz mesafeleri gerçekten çok güzel. Sabit koltuk olmasına rağmen bakıyorsunuz canavar gibi böyle ikişer karışlık, neredeyse bir, bir buçuk karışlık daha doğrusu böyle önde ve arkada, özellikle arkada fazla bir diz mesafeniz kalıyor. Diğer taraftan Torun'da istediğiniz gibi o ileri geri yapabiliyorsunuz zaten. O rayları arkadaki kolları vasıtasıyla çıkarmanın haricinde ve de şu şekilde yaparak mesela arkaya giriş sağlayabiliyorsunuz.
Dedemizde de yatıyor bu arada. Şuradaki kol vasıtasıyla hop bunu böyle komple yatırabiliyorsunuz. Buradan da rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Geri alması da böyle çok kolay. O dönemin 90'ların bir aracı olmasına rağmen bence çok güzel özellikler sunulmuş bu araçta. Hatta şöyle bir şey, arkalar havalı arkadaşlar. Yukarı aşağı kaldırabiliyorsunuz süspansiyonu. Yani mesela bir yük koydunuz, onun dengelenmesi veya işte otoban sürüşlerinde daha alçak bir sürüş sayesinde daha iyi bir yol tutuş, daha konforlu bir yol tutuş elde edebiliyorsunuz. Ama mesela diyelim ki arazi gibi bir yere girdiniz, biraz daha taşlık vesaire. Arabayı kaldırıp altının vurmamasını sağlayarak gidebilirsiniz. O da ayrı bir seçenek. O yüzden bu aracın da dönemine göre gerçekten muhteşem özellikleri var. Yani dedemiz de boş değil arkadaşlar. Ama torun da kendisini geliştirmiş. Mesela cam tavan var. Hem açılabiliyor ön taraftaki, güzel bir aydınlık sağlıyor. Bayağı ferah gösteriyor kabini. Hem de perdeleri var. İsterseniz onları kapatıp güneşi engelleyebiliyorsunuz. Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Torun'un arka camları otomatik ama dede de oldukça atletik. Onun da arka camları otomatik ve de işte bu çakmaklık vesaire bolluğuyla baktığınız zaman aslında torunu fazlasıyla yakalamış. İkisi yan yana güzel koşuyorlar yani arkadaşlar, öyle baktığınız zaman. Hakikaten yani aradan geçen 25-26 yıla rağmen birçok özellik dedede de mevcut o açıdan, arkadaki konfor özelliklerinde. Şimdi tabii o kadar çok amaçlılığından bahsettik. Bagajda en önemli şeylerden bir tanesi değil mi? Hop açıyoruz. Otomatik açılmıyor yalnız, böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu uzun versiyon. Bunun daha da uzun versiyonu var. O daha da uzun versiyonda tabii belirgin bir şekilde arka taraf daha uzun. Böyle daha büyük bavulları vesaireleri koyma şansınız var. Ama bunda şöyle bir aparat koymuşlar arkadaşlar. Bunu böyle açıyorsunuz. Şöyle burada sepetler var bakın. Böyle iki taraflı ve bunların içine pazar torbası vesaire böyle dökülebilecek şeyleri rahatlıkla koyabilirsiniz. Meşrubatlar, zartlar, zurtlar fazla fazla sığar. Bir de şöyle açabiliyorsunuz. Yani hakikaten müthiş faydalı bir aparat yapmışlar burada. Benim çok hoşuma gitti. Onun haricinde benim ekipmanlarımı koydum. Alta da uzatabilirsiniz. Çıkartırsınız, daha da büyütebilirsiniz bagajı. O açıdan da çok amaçlı. Evet, burası böyle. Şimdi gelelim dedeye. Evet, dedede her şey var. Ağzına kadar doldurmuş Ali dedeyi. Şöyle baktığınız zaman hemen görüyorum, kamp malzemeleri var. İşte mangal var. Ali keyfine düşkün belli ki. Tabi ne dedik? Ailece kullanıyorlarmış zaten. Çok da uzun yıllardır kullanıyorlarmış aracı. Çok da uzun kilometrelerdir. Sürüşünde kendisiyle konuşacağız bu konuları. Ama belli işte bakın arkadaşlar. Bütün bir ailenin güzel bir şekilde kamp hayatını yapabilmesi için, böyle pikniğini yapabilmesi için gereken her şey burada mevcut. O zaman şimdi Sürüşümüze geçme vakti. Dedenin sahibi Ali ile tanışın. Sürüşümüzde hemen kendisini ben takdim edeyim arkadaşlar. Kendisi biliyorsunuz işte tanıttık. 112'nin sahibi. Kaç yıldır kullanıyorsun aracını?
Abi yaklaşık bu araç 10 yıldır bizde. Ben de bir 7-8 yıldır kullanıyorum aracı aktif olarak.
Evet, yani normalde ailenizde kaç bin yaptınız mesela arabayla?
Tabii ailemizde. İlk aldığımızda 73 binlerdeydi. Şu an 194 binde, 195 bine yaklaştı.
Oo, bayağı yapmışsınız ya.
Evet.
124-125 bin kilometre yol yaptın yani.
<laughs> Evet, sürekli böyle bahsetmiştin kamp tarzı şeyleri çok fazla sevdiğimiz için bir de memlekette biraz uzakta Sivaslıyız.
Öyle mi? Oraya git gel git gel.
Git gel <laughs> birazcık kilometre yaptık.
Uzun yola. Ya kaç kişilik bir aile?
Ben, kardeşim var bir tane. Toplam bir 6 kişiyiz babaannemle beraber. Halam da bazen katılıyor.
6 kişi gidip geliyorsunuz.
Evet.
Yani benim yaptığım aile tanımına tam uyuyor değil mi?
Evet, tam birebir uyuyoruz.
<laughs> Ya süper. İşte zaten dediğim gibi bu arabalar aslında Türkiye'de MPV gibi kullanılıyor.
Hı hı.
İşte transfer, havalanı transfer vesaire olarak kullanılıyor.
Transfer olarak tabii.
İşte VIP yapıyorlar malum acayip bir şekilde vesaire. Çok amaçlı güzel taşıtlar diyebiliriz net bir şekilde. Peki şimdi şöyle başlamak istiyorum açıkçası. Ben de bahsedeceğim çünkü bu araçtan, genel kullanışlılığından vesaire.
Hı hı.
Senin aracında 2.2 litrelik bir 122 PS'lik bir motor var zaten değil mi?
Evet abi. Hı hı.
Ne kadar mesela tüketimin aşağı yukarı?
Abi şöyle söyleyeyim. Sivas'a giderken yani yaklaşık 900, evet uzun yolda 900 kilometreyi bir depo yakıtla gidebiliyoruz.
Uzun yol. Evet, bir depo kaç litre alıyor?
75 litre civarı, 70-75 litre arası olması lazım.
Anladım. Yani 8 litre civarında yakıyorsun uzun yolda.
Evet. Aynen öyle abi.
Doğru.
8 litre civarında. Yani yakıt cimrisi diyemem ama kendi standartlar arasında gerçekten çok fazla yakmıyor yani.
Evet, o da güzel bir şey.
Hı hı.
Sen onu demişken ben kendi aracımdan da yani 2021 ama 2022'si de aynı arkadaşlar, ondan bahsedeyim.
<laughs> Evet.
Bu araçta 2 litrelik bir turbo dizel motor var. Seninki de turbo dizel zaten.
Tabii.
En üst seviye 124 dediğimiz model ve de 237 PS güce sahip. Ben de mesela yaklaşık bu araçla 250-300 kilometre yol yaptım 3 günde.
Hı hı.
Hatta cumartesi günü inanılmaz bir trafik vardı İstanbul'da. Ta TÜYAP'a Otomekanika'ya gittim bu araçla. Ondan sonra karşıya işte Ethem Efendi Caddesi'ne gittim vesaire. Bayağı dolaştım. Ya sürekli mi dur kalk, sürekli mi dur kalk olur yani. Sürekli kırmızıydı.
Özellikle cumartesi günleri özellikle İstanbul trafiği malum abi.
Ya şöyle söyleyeyim, Avrasya Tüneli'ne bile girerken 15-20 dakikayla girdim. Normalde zırt diye geçersin gidersin. O derece mahşeri bir kalabalık vardı. Ve de benim tüketimim 10.3 litre oldu. Bak 10.3.
Hı hı.
Bu arabayı da almışlar. 3600 küsürdür kullanmışlar. Bana geldiğinde sıfırlamadım. Bak 10.5'te şu anda.
Çok iyi araba.
Öyle de bir şey var. Ve İstanbul içi kullandıkları belli. Bu sabah gelirken Ulus tarafından bak kaçta çıktım biliyor musun? 7.30 gibi çıktım. 45-40 dakikada burada oldum. Orta halli bir trafik vardı. Çok kalabalık değil. Bazı yerlere tıkanıyordu. 7 litreyle geldim.
Çok iyi.
Yani tüketim açısından performansına baktığın zaman gerçekten çok verimli çalışan bir araç. Bu arada 9 ileri bir otomatik şanzımanı var.
Evet.
O da şurada zaten böyle şey gibi bazen ilk binince karıştırıyorsun sağ sol falan <laughs> filan.
Sinyal kolu gibi evet.
Silecek. Tabii tabii sinyal kolu gibi oluyor. O yüzden yani şanzıman çok verimli çalışıyor, motor çok verimli çalışıyor. 2 litre bayağı güçlü bir motor. Yani oradan da arkadaşlar baktığınız zaman yani nereden nereye, hatta burada frenlerini de test etmiş olduk. Bak frenler de güzel duruyor. <laughs> Yani şunu demek istiyorum. Motorunun bu gelişimine baktığın zaman seninki mesela 2.2 litre ve böyle bir güce sahip ve de yani çok ciddi bir şey söz konusu. Aracın gücü iki katına, torku da neredeyse iki katına çıkmış. Seninki 300 Nm civarında değil mi?
300 Nm torku var evet abi.
Bu da 500 Nm mesela.
Evet hissediyorsunuz onu.
Hissediyorsun aynen. Şimdi ben şurada bir ışığı yakalarsam esas o zaman hissettireceğim sana zaten o torku. Yani 2 tonluk bir araç aşağı yukarı, hatta maksimum yüklemesine 3200 kilogram olarak veriyorlar. O şekilde bir araç alıp kasayı böyle uçurup götürüyor adeta.
3,5 tona yakın maksimum.
Ya ben şöyle birkaç kez böyle selektör falan atanlar oldu. Şöyle bir dip gaz yaptım. Yani uçup gidiyor. Burada kulakçıklar var. Onlardan istersen kullanabiliyorsun. Yani hakikaten kasayı muhteşem taşıyan bir motor diyebilirim. Kendi rakiplerinde de benzer tipteki motorları kullandılar.
Bir dede için de aynı şeyi söyleyebilirim. Sivas'a gittiğim zaman bu köy yolları çok fazla iyi olmayabiliyor abi biliyorsundur. Çok bozuk yollarda bile gerçekten gücünü ortaya koyabiliyor ne kadar ağır olsa da araba. Araba o dik yokuşlarda çok rahat bir şekilde çıkabiliyor yani.
Doğru. İşte o hacimin de etkisi.
Hı hı. Evet evet.
Bak mesela torku da güzel, 300 tork var.
Hı hı.
Ağırlığı da galiba 1600-1700 kilo civarında mıydı? 1800 civarındaydı galiba değil mi?
1800 civarında olması lazım.
Ama siz 6 kişi binip şey yaptığınız zaman bir hesapla yani bir de yükünüzle birlikte neredeyse 3 ton gidiyorsunuz yani.
Tam evet yükle beraber <laughs> 3 tona yakın oluyor. Ona rağmen gerçekten böyle zorlandığını hissetmiyorsun.
Değil mi? Peki şimdi sen sonuçta sizin amortisörünüz havalı. Şu anda da bozuk yerlerden de gidiyoruz.
Hı hı. Evet.
Şeydeyiz, Kadıköy tarafında, hatta Maltepe Karavan Parkı'ndaydık. Devam ediyoruz. Tuzla'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar sahil yolundan. Burada çok bozuk yerler var.
Hı hı.
Bunun süspansiyonunu ben beğendim. Kasis geçişlerine falan vesaire. Gerçekten de bir konfor şeyi var ama o ister istemez arabayı biraz fazla böyle takırtılı yere soktuğun zaman o esneme aracın kaportasının çok büyük olmasından dolayı hepsinde oluyor. Bunda da hissettim o çatırdamayı, trim seslerini alıyorum.
Tabii ki. Hı hı.
Senin arabanda nasıl mesela genelde?
Abi, konfor olarak ben gerçekten çok memnunum. 2002 yılında çıkmış olmasına rağmen Mercedes gerçekten yani bu iddialı bir konuda zaten konfor olarak en önde gelen firmalardan birisi.
2002 yılında gerçekten çok iyi hissettirmiş bu geleneğini. Bunda da çok güzel korumuş aynı şekilde. Dededen gelen bir gen var yani abi bunda.
Yani olmaz mı ya? Aynen.
Evet.
Peki şimdi senin hani konforun yanında konforu sağlayan şeylerden bir tanesi de zaten senin havalı süspansiyonun arkada ayarlanabilir.
Tabii.
Onun etkisini hissediyor musun? Özel bir donanımdır o kasada çünkü o.
Evet ya yolda giderken gerçekten çok fazla yol tutuşu olarak özellikle çok fazla hissediyorum. Konforla alakalı mı emin olamıyorum ama yol tutuşu da çok güzel hissettiriyor. Virajlara girerken aracı dengeliyor.
Konforda da fark eder.
Tabii konforda da eder büyük ihtimalle.
Etmeme ihtimali yok.
Mesela sola doğru yattığınız zaman araç kendini arka tarafı sağa doğru yatırıyor. Çok dengeli bir araç. O kadar uzun olmasına rağmen dengeyi çok iyi sağlıyor onun sayesinde.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak o söylediğim bile aslında bir konfor şeyi. Çünkü o yatmama olayı bile yolcuların bir şekilde sarsılmasını azaltan bir şey.
Evet tabii. Hı hı.
O döneme göre normal binek araçlarında kullandığı böyle bir lüks donanımı gidip de öyle bir araca koyması, bir ticari bazlı bir araca, MPV bazlı bir araca koyması bile aslında Mercedes'in bu konudaki konfor yaklaşımını net bir şekilde gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Peki motor sesi?
Motor sesi çok geliyor abi.
Öyle mi?
Evet. Yani bilmiyorum belki evet daha yakın.
Zaten motor yakın sende daha çok.
Bunda ön biraz daha uzun diğer bir dedeye göre.
Uzun. Hı hı.
Motor sesini gerçekten duyuyorsun. Birazcık rahatsız ediyor. Ama onun belki fitillerden mi kaynaklı artık eski bir araç olduğu için mi yoksa döneminde öyle miydi emin değilim.
O da olabilir. Ya bak o şundan da daha sessiz değil mi?
Bu çok daha sessiz. Hı hı.
Bir de şöyle kaldırayım mı?
Evet. <laughs> Geri atıyor gerçekten. Yüksek hızlara çıktığınız zaman da aynı hızda devam ediyor ama abi.
BMW üzüldü.
<laughs> Üzüldüm.
<laughs> Bir tane E60 kasa vardı. <laughs> Yani gerçekten bu arada bak sıfırdan 108.6 saniye bu arabanın, biliyor musun?
Çok iyi evet. Yani bu kadar büyük bir hacmin.
Mermi gibi gidiyor yani. 2 tonu uçuruyor yani böyle.
<laughs>
Öyle bir araba. O açıdan hakikaten yani şey yapıyor. Performansını müthiş veriyor ama bunda da bak mesela çok fazla tabii devirli çevirdiğin zaman o özellikle dizelin sesini böyle kütür kütür alıyorsun.
Hı hı. Evet abi.
Ama şöyle bir şey, senin araca göre bak ne değişmiş. Ben ona dikkat ettim.
Hı hı.
Mesela senin aracın önünün, yani dedemizin önü dimdik iniyor böyle.
Evet.
Yani belli bir açıyla. Bunda o cam açısından itibaren bayağı kırılıp öne doğru gidiyor.
Hı hı.
Yani aslında dediğin gibi o motoru uzaklaştırmışlar.
Evet.
Yani net bir şekilde biraz daha uzatılmış.
Büyük ihtimalle. Hı hı.
Belki yalıtıma daha faydası oldu. Mesafe kesinlikle daha büyük bir etken o konuda. Kliması mesela bunun bomba gibi. Şimdi klimalı gidiyoruz. Bayağı sıcak dışarısı.
E, Dedenin de fena değil <laughs> kliması.
Yani şöyle şey yaptığın zaman. Dede de iyi değil mi?
Evet.
Mesela bunda Hem en arka için hem ortadaki koltuk sırası için havalandırmaları koymuşlar kenarlara.
Sağ.
Yani toplamda benim gördüğüm burada 4 tane şey var. Izgara var mesela.
Evet. Onda
Ayakta da var. Senin durum nasıl mesela o konuda?
bunda sadece ayakta var. Orta kısımda ayakta bir panel var. Üç köşeli diyebilirim. O dağıtıyor sadece havayı.
Bu arada bak araba geçince şey dikkatimi çekti. Aynalarda kör nokta uyarıları var.
Aa, çok iyi.
Onun dışında ön mesafe vesaire birçok şeyi var. Yani tabii teknolojik açıdan gerçekten çok iyi dolu bir araç.
Teknolojik açıdan donanımlı gerçekten. Evet.
Onun haricinde mesela işte bunu söyleyebileceğim koltuk ısıtması var bu araçta. Güzel bir ekranı var. Bayağı yüksek çözünürlüklü. O koca koca karelerini anlayabildiğin sistemlerden değil, yüksek çözünürlüklü.
Evet. <laughs> Evet.
İşte Bluetooth falan gayet güzel çalışıyor, net çalışıyor. Müzik sistemi güzel, sana zevk veriyor. Yani çok üstün bir müzik sistemi olmasa da bir şeyler alıyorsun yani.
Hı hı. Sadece Apple CarPlay ile Android Auto sanırım yok.
Sanırım yok, evet. Galiba yok. Ya bir önceki nesil cihazlar gibi biraz daha.
Evet.
Yani çok yeni nesil değil. Tahmin ediyorum onu da artık tabii çözünürlüğü buradan bile bak anlayabiliyorsun netliğini vesairesini.
Ama çözünürlük gerçekten farkını koymuş yani, evet. Çok net. Güneş vuruyor olmasına rağmen
Evet evet, gerçekten iyi. Suni deri koltukları var. Bu arada sen kendi koltuklarını kaplamışsın değil mi?
evet.
Ama altlarında ben sıyırdım, şöyle baktım. Orijinalleri duruyor. Onu da söyleyeyim.
Orijinalleri duruyor şu an.
Evet. Sağ koltuğun senin sadece orijinal değil. Değil mi?
O da dediğim gibi otomobil ruhsatlı geçebilmesi için 8+1 olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Onun için onu yaptım.
O yüzden evet.
Ben gıcık oluyorum şu koltuklara inan. Yani ne yatırabiliyorsun ne bir şey yapabiliyorsun.
Ya şu an kısa mesafede çok sorun değil ama uzun mesafede gerçekten bu bendeki de aynı dik.
Kazık gibi yani. Aynen.
Çok dikler böyle yatıramıyorsun da.
Evet evet.
Uzun mesafede artık bel ağrısından yani gerçekten zorlanıyor.
Yatıramıyorsun da. Aynen. Senin direksiyonunda kumandaların var mıydı?
Yok.
Yok değil mi?
Hiçbir kumandası yok bunun.
Bunda gerekli olan her şeyi neredeyse koymuşlar.
Hı hı.
İşte bilgi eğlence sistemine ulaşabiliyorsun. İşte ondan sonra Bluetooth'unu, telefonunu buradan ses aramalar konusunda idare edebiliyorsun. Start stop'u var. Çok böyle hızlı bir şekilde devreye girip çıkabiliyor. Hoşlandım yani, beğendim start stop'unu. Bu arada senin bardaklıklar şuradan çıkıyor. Fonksiyonellikten de bahsetmişken.
Evet. Buna göre bence biraz daha rahat. Çünkü direkt elinizin altında kalıyor.
Evet, şurada.
Bunda biraz daha uzanmak gerekiyor.
Evet, burada şuralara koymuşlar. Evet, şöyle.
Şoför için sanki biraz zor gibi.
Evet, yani dikkat dağıtıyor.
Hı hı.
Şöyle almak biraz daha rahat diye düşünüyorum ben.
Daha rahat.
Aynaların elektrikli mi?
Tabii aynalar da elektrikli, aynı zamanda ısıtmalı da. Evet.
Isıtmalı da aynen. Bunun gibi yani bir şey söyleyeyim mi? Senin aracının dönemine baktığın zaman 2000'lerin hemen başı 2002 model bir araca baktığım zaman sunulan özellikler de bomba yani.
Hı hı.
Hakikaten adamlar doldurmuş yani onu bile.
Evet gerçekten. Ya günümüz araçlarında olmayan özellikler var yani.
Kesinlikle. Göz açısından işte şu kısımlarda USB burayı küçültmüş, orası büyük.
Evet, çok fazla yer koymuşlar ön tarafta önce.
Şuralar bayağı çok. Şurada, şurada, şurada bayağı bir göz var. Onlar güzel. Kapı içleri zaten dev gibi. Burada şey koyarsın, damacana koyarsın ya.
1,5 direksiyon <laughs> zaman
<laughs> 1,5 litrelik suyu rahatlıkla alır.
Evet.
Arka tarafta da çeşitli yerlerde var ama arka tarafta o kadar fazla değil. Orada da bardaklıklar var. Senin oradaki gibi mesela. Senin açılır bardaklıkların var ama açamadık çünkü sen koltuk koymuşsun.
Evet, açılır kapı. Açılır. Koltuk.
Çakmaklıkların orada. Yani genel olarak baktığın zaman yani iç hacim olarak senin araban bir tık daha küçük görünüyor ama zaten olsun yani. Gayet normal bir şey. O yüzden yani Mercedes bu aracı güzel geliştirdiği gibi bir yandan da eskiden de güzel bir yerden başlamış yani.
Hı
Güzel tasarlamış girmiş. O yüzden de bu geleneği güzel bir şekilde de devam ettirebiliyor bence. Bakalım şimdi bu 2014'te üretilmeye başlandı. Artık yaklaşık 8 yıl oldu. Büyük ihtimal seneye ya da bir sonraki sene en fazla yenilenir.
hı. Hı.
Artık bambaşka bir tasarımla gelecek büyük ihtimal.
Bambaşka.
Mesela ön kısımda dışını çok değişeceğini zannetmiyorum ama mesela önde artık o ekranlar bilmem neler falanlar filanlar çok değişecek yani.
Büyük, yüksek, büyük ekranlar gelecek büyük ihtimalle.
Tabii aynen. Bu arada şey var, cruise kontrolümüz var. Oradan hatta o takip mesafe vesaire bu işleri de ayarlayabiliyorsun. Şurada tam. Seninkinde nasıl durum? Var mı?
<laughs> Yok.
Yok. <laughs> Yani ah keşke olsaydı falan gibi.
<laughs> Keşke olsaydı ama maalesef.
Değil mi? Senin araçta da şurada zaten o tasarım ben çok seviyorum.
Hı hı.
O vitesin oldu çak şak beş ileri bir manuel şanzımanın var.
Benim de
O kısımda genelde yoğunlaşmış değil mi? Nasıl buluyorsun kendi aracında dedede eşya gözlerine?
ya ben senin gibi abi aynı fikre sahibim. Ben de böyle oval gelen tasarımları daha çok seviyorum. Bir de bu vitesin dediğin gibi böyle biraz kemikli olması mı artık eskiyi hatırlatması benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani şu <laughs> evet, direkt olabilir.
Aynen şöyle tık tık <laughs> tokatlıyorsundur sen vitesi kesin. Öyle bir yapısı var şöyle kısa çat çat çok da güzel geçiyordu. Baktım yani şeyine.
Evet, aynı zamanda eşya gözü de var ekstra alt tarafa koyduğu. Kaset çalar, kasetler için de koydukları.
Ah ah gördüm onu en altta.
Evet.
Yani güzelliği o.
Çok ince bir detayları var öyle.
Aynen o dönemin Mercedes'lerinde de kullanılan bir kasetlik.
Hı hı.
Değerli de şimdi insanlar onları alıp kendi araçlarına takıyorlar. O ekstra aksesuar gibi satılırdı.
<laughs> Evet.
O da güzel yani. Ama gerçekten senin aracın şu yuvarlak ve böyle hop tatlı bir şekilde gelmesi.
Bu çok böyle balta gibi çok düz gelmesi.
Evet, bunun gibi duvar gibi gelmiyor yani öyle diyeyim.
Hı hı. Evet.
Yani bu çok ticari bir görünümü var mesela bana sorarsan.
Çok ticari yönü var kesinlikle.
Ama seninkinde binek görünümü daha ağır mesela.
Katılıyorum ben.
Dede yakışıklı dede.
<laughs> Karizmasından hiçbir şey vermiyor.
Yani kesinlikle. Karizmasından kaybetmemiş. O yüzden dede de torun da maşallah ikisi de ayrı güzeller arkadaşlar.
Maşallah.
Yani güzel bir dede torun oldu Ali.
Evet.
Teşekkür ederiz. Aracını getirdin.
Ben teşekkür ederim.
Zor da buldum onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Yani Vito çok aradık. İlk sen mesaj atmıştın. Ondan dolayı seninle devam ettik.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yedek takipçilerimiz de vardı. Onları da geri çevirmek zorunda kaldık. Ya da haber veremedik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama dede torun serilerimiz de aynen devam edecek. O yüzden lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi de bizden esirgemediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kalın arkadaşlar.